Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomiye ilişkin mesajlarında vatandaşa yine sabır çağrısı vardı. Erdoğan bir kez daha milletimden sabır bekliyorum dedi. Muhalefet iktidarın hem enflasyonla mücadelesini hem de faiz politikasını rakamlarla eleştirdi.
Bir kısmı piyasalardaki tedirginlikten, bir kısmı da fırsatçılıktan kaynaklanan dengesiz fiyatlamalar yavaş yavaş durulmaya başladı. Milletimden biraz daha sabır ve verdiğimiz mücadeleye daha güçlü destek bekliyorum.
8 nüfusum, 10 liralık peynir alıyorum başkanım. 10 liralık peynir alıyorum ben. 200 gram 300 gram zeytin alıyorum. Ekmek bile alamıyor, yiyecek alamıyor. Çocuğun raporumu kestiler.
Cumhurbaşkanı'nın hayat pahalılığı için milletimden sabır bekliyorum dediği dakikalarda Akşener'in Samsun ziyaretinden vatandaş sesleri. Ekonomik tablo muhalefetin ilk gündem maddesi.
Millet hayat pahalılığı altında ezim ezim eziliyor. Garip kurabaya verilen sosyal destek 18 milyar lira. Faizcilere ve yandaşlara verilen paranın onda biri.
İnşallah bugünkü sıkıntıları da yine biz çözeceğiz.
3500 dolarlık milli geliri alıp 12.500 dolara ulaştırdık. 34 yıllık iki hanelik, üç hanelik enflasyonu aldık. Tek haneye 2 yılda indirdik. Cumhurbaşkanı ne diyor? Ben imza atmasaydım onları yapamazdı ki diyor. Ben de diyorum ki ya bir dakika. Eğer hikmet imzadaysa o imzayı tekrar atıver de şu enflasyonda faiz de düşsün de bir görelim.
Elbette yaşanan her sıkıntının üstesinden gelirken ödediğimiz bedeller de var.
Madem faiz sebep enflasyon netice, elinizi tutan mı var? Oturmuşsunuz Merkez Bankası'nın direksiyonuna. Neden faizi düşürmüyorsunuz?
Bir yanda enflasyon, diğer yanda faiz tartışması. Dünyada yüksek enflasyona karşı ülkeler faiz artırımına giderken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 7. ayda da politika faizini sabit tuttu.
Şu ana kadar 60'tan fazla ülke en az 50 baz puan faiz artışına gitti. Avrupa Merkez Bankası 11 yıldan sonra faiz artırımı yaptı.
Ya faizin en büyük düşmanı biziz.
İç borcu ödenecek faiz borcun ana parasını aştı. Böyle bir durumla ilk kez karşılaşıyoruz. Faiz indirimlerinin başladığı geçtiğimiz Eylül ayında iç borç stokunun ödenecek faizi 723 milyar liraydı. Bugün 2 trilyon 174 milyar lira.
Siz 10 aylık bir sürede faiz yükünü 3 kat artırmışsınız. Gelecek yılları da ipotek altına almışsınız faiz noktasında. Faizle mücadele ediyoruz diye ortaya çıkıp dolaşıyorsunuz.
Cumhurbaşkanı faiz tartışmasına girmedi ama hayat pahalılığı için bir kez daha sabır istedi. Muhalefet ise rakamlarla ekonomi politikasını eleştiriyor. İktidar değişmeden tablo düzelmez diyor.
Şunun nedenini anlamamız önemli. Neden hazinenin iç borç faizi ana parayı geçiyor? Merkez Bankası Aralık'ta biliyorsunuz politika faizini düşürmüştü ve son 7 aydır da aynı seviyede sabit tutuyor. Ama bu hazinenin borçlanma faizini düşürmüyor. Can alıcı nokta burası. Hazine daha çok enflasyona ve dövize endeksli kağıtlarla borçlanma yapabildiği için, başka türlü veren olmadığından hem döviz hem enflasyon artınca da borç ana parayı geçiyor. Anlayacağınız bu garip durumunda nedeni dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyor. Ekonomi biliminde yeri olmayan bir modelde inatlaşmaya.